Rusya'nın yüz ölçümü Plüton'dan büyüktür. Oxford Üniversitesi'nin tarihi Aztek uygarlığından bile eskiye dayanıyor. Fransa'da bin dokuz yüz seksenlere kadar hala idam cezalarında giyotin kullanılıyordu. Dünyada kişi başına bir nokta altı milyon karınca düşüyor. Ve bu karıncaların toplam ağırlığının insanların toplam ağırlığına çok yakın olması çok ilginç. Jüpiter ve Satürn'de elmas yağmurları yağıyor. Bugüne kadar çekilmiş bütün fotoğrafların yüzde onu son on iki ay içinde çekilmiş. İskoçya'nın milli hayvanı tek boynuzlu attır. Ahtapotların üç tane kalbi vardır. Norveç ile Kuzey Kore arasında sadece bir ülke vardır. O da Rusya. İstanbul nüfusu yüz otuz bir ülkenin nüfusundan fazladır. Türkülerimizde adı sıkça geçen allı turna aslında flamengodur. Türkiye'de atanamayan öğretmenlerin sayısı İzlanda'nın nüfusundan fazladır. İran'daki Azeri nüfusu Azerbaycan'daki Azeri nüfusundan daha fazladır. Ziraat Bankası'nın logosunda Z ve B harfleri bulunuyor. Resimde gördüğünüz şapkalı harfleri klavyede Shift artı üç artı harf tuşlarını kullanarak yapabilirsiniz. Yokuş aşağı boşta giden bir araba, viteste giden arabadan daha fazla benzin yakar. bin dokuz yüz doksan beşte bir adam Amerikan ordusundan tank çalmış ve Kaliforniya otobanında yakalanmıştır. Eğer insan gözü dijital bir kamera olsaydı beş yüz yetmiş altı megapiksel olurdu. Resimde gördüğünüz bu tablo kırk üç nokta sekiz milyon dolara satıldı.